Multiplayer ekranlarından selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün ayın oyunlarına bakacağız. Mayıs ayında neler oynayacağız ona bir göz gezdireceğiz. Çok bereketli bir ay değil ama çok kurak bir ay da değil. Hatta ilk oyunla başlayalım çünkü ilk oyun tartışılmaya değer bir oyun bence.
Evet, ilk oyunumuz Resident Evil Village. Bayağıdır zaten üzerine konuşuyoruz. Yakın zamanda demoları falan da çıktı. Yani herkes bir şekilde deneme fırsatı da buldu. Yani bence gayet güzel geliyor. Ben oynamak için heyecanlıyım açıkçası.
Ben de e, demolarla ilgili yorumları gördüm. Kendim hiç demolara bakmadım çünkü oynayacağım zaten her halükarda. Direkt hani oyundaki izlenimimi edinmek istiyorum. İlk kez orada görmek istiyorum her şeyi. Ama genel yorumlar hani Resident Evil dört ile Resident Evil yedi arasında bir o noktada olduğunu söylüyor. E, ve bayağı da pozitif insanların oyun hakkındaki görüşü. Ben de açıkçası çok kötü bir şey çıkacağını düşünmüyorum e, oyun hakkında. Sadece benim oynayabileceğim kadar rahat bir deneyim olacak mı onu merak <laughs> ediyorum. Tek merak konum o şu anda yani. Bir deneyeceğim bakalım.
Orada garanti alamayacaksın.
<laughs> Evet, yani biraz korkma ihtimalim yüksek sonuçta Resident Evil.
Papetura ya da Papetura artık nasıl okunuyor bilmiyorum. E, bu üç kişi tarafından falan yapılmış bir oyun. Yani bir kişi müziğe odaklı, bir kişi sese falan bakmış. Asıl tasarımı yapan da tek kişi ve yani e, işin güzel tarafı bayağı el emeği, el işi bir oyun. Yani oyunda gördüğünüz her şeyi kağıttan yapmışlar fiziksel olarak. Kağıtla o figürleri yapıp onun üzerinden animasyon yapmışlar. Yani oyun olarak da böyle bulmaca, macera, atmosferiyle ön plana çıkan Inside falan tarzı aslında bir oyun. Yani oynanış tarafında ne kadar kuvvetli olur bilmiyorum da sanat tarafı gerçekten çok kuvvetli. Bayağı senelerdir zaten geliştiriyorlarmış. Çok güzel bir emek var. Benim ilgimi çekti. Tavsiye ederim.
Bak güzel gözüküyor. Ben de görsel olarak bayağı hoşuma gitti ama oynanış olarak tabii ne kadar hakikaten güçlü olacak o da benim için bir soru işareti. Onlar çıktığı zaman göreceğiz. Bir sonraki oyunumuz Hood, Outlaws and Legends. Kendisi online oynanan bir oyun. Bir third person bakış açısıyla oynadığınız bir oyun. Hep orta çağ atmosferinde ilerlediğiniz, bir şeyler soyduğunuz bir oyun. Ya benim çok yükseldiğim bir oyun değil ama sen ne diyorsun Tunca? Var mı oyunla ilgili pozitif bir şey?
Ya kabaca zaten şey diyorlar oyuna. Robin Hood temalı Payday. Yani eğer böyle soygun oyunları falan ilginizi çekiyorsa ya da orta çağ temalı oyunlar, hele ki Robin Hood falan işin içerisinde onun olduğu da çok fazla oyun yok. Bir şekilde bakılabilir ama online tarafı olduğu için tabii ki de beni öncelikli olarak heyecanlandırmıyor.
Ben oynanış olarak da böyle tematik olarak güzel kabul ediyorum ama oynanış olarak da seyrettiğim videolarda falan çok böyle zaten çok çok uzun videosunu da görmedim. Ee, ama genel olarak bu on on beş dakikalık videolarında çok böyle heyecanlanacak bir şey de görmedim ama ben türü sevenler için güzel bir alternatif olabilir, bakmak lazım.
Subnautica Below Zero zaten bayağıdır gördüğümüz bir oyundu. Çünkü erken erişimde çıkmıştı zaten. Subnautica'nın iki sene sonrasında geçiyor. Ee, yine su altında derinlere dalıp maceralara girişeceğimiz bir oyun. Türkçe altyazı, Türkçe arayüz desteği de var. Macera, hayatta kalma türünü sevenler ve ilk oyunu özellikle sevenler bakabilir.
Zaten çok popüler de bir oyun yani Twitch camiasında da oynayan çok fazla vardı. YouTube tarafında da oynayan çok fazla vardı. Çoğu insanın bildiği e, Bir marka olduğuna eminim artık Subnautica'yı. Meraklısı bakabilir. Mass Effect Legendary Edition'da e, bu ay gelecek remaster oyunlardan bir tanesi. üç oyunu tek pakette sunacaklar. Birinci oyun özellikle çok daha cilalanmış halde gelecek e, ekran görüntülerine göre. Yani remake değil, kesinlikle aynı oyunlar ama kontroller elden geçirilmiş olacak. Genel görüntü, efektler falan elden geçirilmiş olacak. Eğer Mass Effect serisini hiç oynamama, şey, oynayamadıysanız ki çok normal oynayamamanız, çünkü kendisi PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış döneminde çıktı. Sonra PlayStation dörde falan düzgün bir sürümü gelmedi diye hatırlıyorum ben oyunun e, eski konsollara. Milletin bayağıdır remastered beklediği markalardan bir tanesiydi. E, yeni oyuncuların da oynamadığına eminim. Hani daha genç arkadaşlarımızın oynama şansı olmamış olabilir. E, güzel bir aksiyon R P G serisidir. Kesinlikle e, şans belli serilerden bir tanesidir. üç oyun tek paket. Bence hala daha gideri var gibi ama oynayınca görmek lazım tabii. Bu ay gelecek bir başka oyunda daha önce çıkmış bir oyun aslında Days Gone P C'ye geliyor. Biliyorsunuz Sony kendi özel oyunlarını P C'ye getirmeye başladı yavaş yavaş. Horizon Zero Dawn buna örnekti. Days Gone da buna örnek olan ikinci oyun olacak. Şimdi Days Gone tabii e, PlayStation döneminde çıktığında e, eleştiri almış bir oyundu. Yani diğer Sony özel oyunları gibi çok yüksek puanlar almadı Days Gone. E, ama yine de hatırı sayılır kaliteye sahip oyunlardan biri. P C oyuncularının da merakla beklediğine eminim. Çünkü zombi temalı büyük bütçeli bir oyun. Hani böyle açık dünya zombi temalı oyun. Böyle Walking Dead havasını e, veren oyun. Böyle çok fazla piyasada yok bu kadar yüksek prodüksiyon kaliteli. Bir de Horde olayı çok özeldir e, Days Gone'da. Benim de oyuna dair en unutamadığım şey o Horde moduydu. Yani böyle binlerce zombi üzerinde akın akın yağıyor. Sen bir survival mücadelesi veriyorsun falan. E, güzel bir deneyim sunuyordu. Genel olarak çok çok beğendiğim bir oyun olmasa bile e, bu ayın iddialı oyunlarından biri. Özellikle P C sahipleri için güzel bir haber olacaktır Days Gone.
Knockout City aslında bildiğimiz yakar top oyunu. Çocukken hepimizin oynadığı yakar topun oyunu. Yani oyun dünyasında böyle birebir yakar top oyunu çok da fazla hatırlamıyorum. Böyle mini oyunu olarak falan vardı. Genelde Bully'de falan aklımda kalan vardı. Ben seviyordum şahsen böyle yakar top oyunlarını mini oyun olarak da görmeyi. Burada da bayağı aslında detaylı çalışmışlar. Yani farklı karakterler, farklı toplar falan var ve kendini de top yapabiliyorsun. Yani arkadaşın yanında mesela alıyorsun onu, top yapıp fırlatıyorsun rakibe falan.
Güzel.
Eğlenceli <laughs> gözüküyor. Hemen hemen her platformda da var. İnşallah ses getiren güzel bir oyun olur. Yani o oyunu oynayıp eğlenmek istedim ben açıkçası videolarını izlediğimde. Biomutant. Bunu da bayağıdır görmedik. Yani en son iki bin on yedide mi gördük?
Evet.
Daha doğrusu gördük de çok fazla ses getirmemeye başladı artık. Çünkü en son gördüğümüz ve yorumladığımız e, oynanış videosu biraz böyle tek düzeydi, ruhsuzdu. Yani biz oyunu aslında kafamızda kapatmış gibiydik. Yani kendi adımıza konuşuyorum. Mutlaka heyecanla bekleyen vardır. Şimdi tekrar görünce aa ulan böyle bir oyun vardı değil mi dedim ben de. <laughs> Ve yani gözüme biraz daha güzel gözüktü açıkçası. Yani oynayınca tabii detayını göreceğiz de. Yani şu oyunsuzluk döneminde gayet iyi gidecektir. Aksiyon R P G, açık dünya, her türlü seyahat edebiliyorsun havada, karada, suda. Karakter özelleştirme var. Seçimlerinin etki ettiği bir hikaye olduğu da söyleniyor. Ya tam paket açık dünyayı sunmuşlar.
Dene-, deneyebiliriz yani bu yoklukta.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Yani bu oyun hani üç dört sene önce gördüm bir, izledim. E işte dedim böyle kendimce böyle ortalama bir oyun gibi duruyor dedim. E, ondan sonra oyunu ne kadar geliştirdiler, ne yaptılar, ne ettiler bir fikrim yok. Benim de izlenimim açıkçası böyle çok hani ortalama işte vasat seviyede bir iş geleceğine dairdi. E, ama bu süre zarfında ben de takip etmeyi bıraktım. Hakikaten senin gibi kafamda bitirdim yani. <laughs> O oyun benim için yok hükmündeydi. E, bu ay çıkacağını görünce aynı birebir aa ulan bu geliyor muymuş bakalım ne yapmışlar diye beklediğim bir oyun oldu. Güzel dönemde çıkıyor aslında kendisi için. Çok fazla böyle ağır topların olmadığı bir dönemde e, normalden daha fazla şans bulabilecek e, bir dönemde çıkması onun için güzel.
Shin Megami Tensei üç Nocturne. Bu da bir P S iki oyunuydu. Remaster yapılmıştı iki bin yirmide ama sadece Japonya'da çıkmıştı. Şimdi onu Batı'ya getiriyorlar. Yani eğer Persona'yı seviyorsanız ben bakmanızı tavsiye edebilirim ya da genel olarak Japon R P G'lerini. Çünkü zaten Persona'da bu Megami Tensei serisinden filizlenmiş bir spin-off serisi. Çok fazla ortak noktaları da var. E, zaten oyunu tanıyanlar için anlatmaya gerek yok ama, e, sadece Persona'yı bilip bu seriyi bilmiyorsanız da şans vermek için bir fırsat. Umarım kaliteli bir remaster'dır tabii.
Peki abi bu ay bizim seçtiğimiz oyunlar bunlardı. Senin favori bu ay bunu oynamak istiyorum dediğin oyun hangisi?
Yani düşünmeye bile gerek yok benim için. Çok net, e, Resident Evil Village.
Valla benim için de düşünmeye gerek yok diyemem, var.
Çünkü korkuyorsun değil mi?
<laughs> Evet, çünkü korkuyorum.
Öyle bir yan var.
Yani Resident Evil Village o yüzden çok böyle yüksek, ya çok beklemek istiyorum. Çok sevmek ve oynamak istiyorum ama e, korku dozajı beni böyle beş adım geri götürüyor. O yüzden ben daha garanti noktadan gidiyorum. Mass Effect Legendary Edition diyorum. Uzun zamandır çünkü Mass Effect'te bir daha başlamak istiyordum. Ya bu remastered haberini ve çıkışını bekliyordum neredeyse, öyle söyleyeyim yani. En sonunda geldi. Ee, yani inşallah bir şey sıçıp batırmamışlardır da rahat rahat oynayabileceğimiz bir şekilde çıkar oyun. Bir de şeyden korkuyorum bu Legendary Edition'da. İkinci ve üçüncü oyunu hiç göstermiyorlar. Hep ilk oyun üzerinden pazarlama yapıyorlar.
Ha bak o zaten bomba yani. Özellikle ilk oyuna, e, yenilik yaptık diye vurguladıkları için ben direkt şey olarak anlıyorum yani. İkinci iki ile üçe bir bok yapmadılar.
İki üç aynı herhalde.
Ya aynı ya daha kötü, o risk de var.
Bab
Bu arada teknik sıkıntılar da yaşatabiliyorlar bazen böyle ge-, getirirken yeni nesillere.
ya orada ulan ona da okeyim çünkü Mass Effect ikinin ben P C versiyonunu oynamaya çalıştığımda Xbox Gamepad desteği yoktu. Sene iki bin kaçtı? iki bin on bir mi ne o zamanlar tabii her oyuna Xbox Gamepad desteği verilmiyordu. Ee, böyle bozuk bir şekilde oynayabiliyordum. Düzgün oynayamıyordum falan. O yüzden yarım bırakmıştım bir iki sene önce. Ee, tekrar ikinci oynayışımdan bahsediyorum. İlk oynayışımdan bahsetmiyorum. Ee, o yüzden hani onu düzgün yapsınlar bari, o da okey diyeceğim ama üzücü yani. Sadece ilk oyun üzerinden iletişim yapıyor olmaları e, biraz korkuttu beni. Bunu da eklemiş olayım. Peki efendim. O zaman bu ay oyunlarımız bunlardı. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.